Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte tavuk cordon bleu ve çıtır piliç topları deneyeceğiz. Bugün porsiyonu biraz az aldım, sizlerle biraz daha sohbet etmek için. Bunlar Superfresh'in ürünü, Migros'tan buldum. Siz de deneyebilirsiniz. Şöyle bir tadına bakalım. 10 üzerinden 6 diyebilirim. Bunlar da cordon bleu, yine tavuk eti. Nugget gibi, fakat içinde bunların normalde salamla kaşar oluyor. Fakat benim aldığım firma içinin malzemesini çok bol koymamış ne yazık ki. Benim porsiyonlarım gibi dolu dolu değil. Bunun da bir tadına bakalım. Bu biraz daha sulu, biraz daha lezzetli. Bunun haricinde bana bu zamana kadar destek olan tüm takipçilerime tek tek buradan selam göndermek istiyorum. Ve sizlerin sayesinde buraya geldim. İyi ki varsınız. İkinci bir konuysa dükkan açmayı düşünüyorum. Tabii ki yemek üzerine gene lokanta, restoran tarzı bir yer. Fakat kararsız olduğum yerler var, yani kafamda soru işareti oluşturan şeyler var. Acaba diyorum yine hani benim memleketimdeki gibi acaba bu hani kebap pide üzerine mi atsam, yoksa biraz daha farklı bir şeyler deneyip hamburgerci tarzı bir şeyler mi atsam? Yani organik burgerciler var ya, bulunduğunuz zaten her şehirde hemen hemen vardır. O konuda biraz kararsızım. Veya da diyorum hiç böyle şeylerle uğraşmayayım. Yine bir 5 yıldızlı bir otele gireyim, çalışayım. Yorumlarda belirtirseniz fikirlerinizi ben de ona göre en azından sizden de bir akıl almış olurum. Bir diğer konu ise hayatımda neden kimse yok?
Yani geçen videoda söylediğim gibi insanlara güvenmek gerçekten zor. Erkek olsun kadın olsun fark etmiyor ama hani bir insan size neden yaklaşıyor? Niye sizinle tanışmak istiyor? Ben zamanında birkaç defa başıma denk geldi. İşte bazen insanlar kendi menfaatleri için böyle şeyler yapıyorlar. Bu mesela üniversite ortamında çok fazla var. İşte üniversite ortamında çok fazla menfaat dönüyor. Şöyle çok fazla menfaat dönüyor. Yani mesela orada bir kız sizinle tanışmak istiyor. Veya siz biriyle tanışmak istiyorsunuz. Yani işte birinci gün, ikinci gün bir şey yok. Ondan sonra üçüncü gün bir bakmışsınız. Ondan sonra otomatikmen hani karşınızdaki insan sizi bu şey gibi işte hani banka gibi görmeye başlıyor. Nasıl banka gibi görmeye başlıyor? Alışveriş oluyor, bir restoran oluyor. İşte sen versene, sen ver, şudur budur derken bir bakmışsınız bir hafta sonra cebinizde para kalmamış. Başıma geldi. Nereden biliyorsun diye soranlar için. Yani bir de şöyle bir şey daha var. Bir de bir insanın sizi hani sevip sevmediğini pek iyi anlayamıyorsunuz. İnsanlar aynı işte hani sinema, film, işte hani dizi veya işte hani Yeşilçam oyuncuları gibi çok güzel şey yapabiliyor, rol yapabiliyor. İşte şöyle seviyorum, böyle seviyorum, ölürüm, şunu yaparım, bunu yaparım. İki gün sonra kötü bir şey olduğu zaman bir bakıyorsun kimse yok. Otomatikman herkes kaçıyor. Yani var. Gerçekten hani seven insanlar da var. Fakat hani çoğu insana da ben öyle insanların hani denk geldiğini düşünmüyorum. Evlenecektim ben bir ara. Bundan işte bir yıl önce bir kız arkadaşım vardı. Biz işte bunu ilk başta her şeyi konuştuk, dedim bak. Hani benim hayatıma girersen şu olur, bu olur. Tamam dedi, ben dedi sana kabulüm her neyse. İşte şu oldu, bu oldu. Ondan sonra iş ciddileşti. En ufacık bir şeyde şu olmazsa ben giderim dedi. Ben de sen bilirsin dedim. Ve şey yaptım. Gönderdim gitti. Yani hayatınızda sizi olduğu gibi kabul etmeyen insanlara hiç gitmemesi için çabalamayın. Bırakın gitsin.
Benden iyisini bulacağını düşündü. Artık benden iyisini mi buldu, belasını mı buldu, o kadarını bilmiyorum. Yani üzüldüm diyebilirim. Biraz da zoruma gitmedi değil ama yine de insanları asla bir şeyler için zorlayamazsınız. Herkes kendi kafasındaki planı yapıyor. Pişman mıyım? Değilim. Yine olsa yine git derdim. O yüzden hayatımda kimse yok ve uzun zaman da olmasını düşünmüyorum. Bir diğer konu ise sonuncu konumuz. Biraz daha desteklerinizi bekliyorum. Biliyorum siz de benim için her seferinde izlenip işte beğenip yorum yapmaya çalışıyorsunuz ama lütfen birazcık daha. İlerleyen günlerde yine farklı çekilişler yapacağım. Ama biraz daha desteğinize ihtiyacım var. Çekiliş diyordum. Aynen. 2000 aboneden sonra bir çekilişim daha olacak. Ve şöyle bir şey yapacağım. Benimle birlikte bir video çekmek isteyen bir arkadaş varsa birlikte bir buluşma ayarlayacağız. 2000 aboneden sonra onunla birlikte bir video çekeceğiz.
Ona sorular hazırlayacağım. Hani ben izlerken ne düşünüyorsun veya neyi izliyorsun tarzı. Bakalım ilginç bir şey olur hem de bir farklılık olur diye düşündüm. Bakalım artık ne zaman 2000 abone olursak o zaman bana hatırlatırsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.